Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerde gerçekleştiriyoruz. İlk makinemizde 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce şans topu çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Şans topu çekilişinde ilk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Daha sonra bir diğer makinemiz ise 14 adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz 5 artı 1 şanslı numaraları tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Şans topu çekilişinde bugünkü büyük ikramiye miktarımız 632.281 TL. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.02'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz.
Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği ilk şanslı numara 20. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara 15. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği üçüncü şanslı numaraya. Bakalım üçüncü şanslı numara ne olacak? 5. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bir hatırlatmada daha bulunmak istiyorum sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara 34. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği beşinci şanslı numaraya. Bizler de büyük bir heyecanla 5. şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Ve 5. şanslı numara 13. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. 14 adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Gördüğünüz gibi makinemizde 14 adet top şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz artı bir şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Şans topu çekilişinde 0 artı 1 bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak isterim.
Evet, artı bir şanslı numara 12. Evet, iki makinemiz de şans topu çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 5, 13, 15, 20, 34 ve artı bir şanslı numara 12. Evet, çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topuyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizin olsun efendim. Hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.